Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bize ne yapacağım? Bugün bize bir tepsi poğaça, bir tepsi de simit yapacağım. Malzemelerimiz çok az arkadaşlar. Şöyle bir tane kuru maya, hamur mayası. Şöyle 2 bardak ılık su. Mayamızı önce erimesi lazım. Şöyle biraz karıştıralım. Aktifleşsin, iyicene dalsın suda. Şöyle arkadaşlar biraz sana yağ, margarin. Böyle bir iki kaşık da sıvı yağ kullandım. Bunu eriteceğim. Evet, 2 tane yumurta. Şöyle yumurtalarımız burada zaten. Bir de un kullanacağız. Tabii bir de tuz, az bir şey de şeker ilave edeceğim. Hatta hemen şekerini ilave edeyim. Şekerini, tuzunu. Şöyle bir kaşık, çorba kaşığı şeker. Şöyle bir tatlı kaşığı yeterli. Tuz ilave ettim. Karıştıralım. Bu burada aktifleşsin. Bir tane yumurtayı ayıracağım arkadaşlar. Bir tane üzeri için kullanacağım. Bir tane de şöyle içine, dilerseniz iki tane yumurta kırabilirsiniz. Benim için bir tane yeterli şu an. Yani bugünlük bir tane bıraktım. İki tane de katıyorum bazen. Şöyle yağımız hafif bir soğusun. Şöyle karıştıralım.
Evet, yağımız birazcık daha soğudu. Hafif bir ılık oldu. Daha sıcak. Şöyle yağımızı da. Şimdi unumuzu ilave ediyoruz. Şöyle bir bardak. Şöyle 2 bardak. 3 bardak. Şöyle 4 bardak. Biraz karıştırayım. Bu yetersiz olacak. Tekrar ilave edeceğim. Dilerseniz su yerine süt de kullanabilirsiniz. Şöyle 5 6 bardak oldu bununla. Yumuşak güzel bir hamur yapacağız. Şöyle elimle yoğurayım. 2 bardak su, 1 yumurta, bir iki kaşık sıvı yağ, bir iki kaşık da sana yağı kullandım arkadaşlar. 7 bardak da un. 7 bardak unumuz yeterli geldi. Evet, hamurumuzu yaptım. Şöyle bırakayım. Şöyle poşetin içine bırakıyorum. Üzerini streçle de kapatabilirsiniz. Böyle poşetin içine de bırakabilirsiniz. Temiz poşetin içine. Şöyle bırakacağım, mayalansın. Evet arkadaşlar, hamurumuz mayalanmış. Şöyle.
Evet. Şimdi hamurumuzu alıyoruz. Hamurumuzu ikiye böleceğim. Şöyle bir kısmını ayırayım. Şimdi bunu simit yapacağım. Ve küçük küçük ayıralım. Evet, onu orada bekletiyoruz biraz. Şimdi poğaça için. Şöyle hepsini bölüyoruz. Poğaçalarımızı şöyle yuvarlak yapacağız. Tam yuvarlayıp bırakacağız. Evet, şimdi bunları bekleteceğiz biraz. Üzerini örtüyorum. Bunlar bir köşede kalsın. Evet. Şimdi simitlerimizi yapıyoruz. Hepsini şu şekil elimizde böyle tezgahın üstünde yuvarlıyoruz. Evet. Şimdi şöyle birbirine doluyoruz arkadaşlar. Şu şekil. Şöyle pekmezimize batırıp şöyle biraz daha yakın alayım.
Evet, hepsini aynı şekilde yapacağız. Böyle daha küçük de yapabiliriz. Hepsini şu şekilde yapıyoruz. Evet, şimdi bunu biraz bekleteceğiz. Poğaçamız için bir yumurta sarısı ayırdım şöyle. İyicene çatalla çırpıyoruz. Şöyle arkadaşlar bekletmiştik. Şöyle bırakıyoruz. Güzel şişmiş.
Fırçamızı alalım. İyice her tarafına sürüyoruz. Evet. Hafiften şöyle bir çizik atmak istiyorum ama bakalım. Şöyle arkadaşlar. Çok kolay, çok pratik. Gerçekten. Daha önce de kanalımda simit poğaça var. Ama bunlar farkı, süt kullanmadım hiç arkadaşlar hamuruna. Su kullandım. Maya, kuru maya kullandım. Bir tane de yumurta kullandım. Yumurta sevmeyen varsa yumurta da hamuruna kullanmayabilirsiniz. O şekilde olur. Şu şekil. Evet, simitlerimiz pişti. Şöyle bırakalım. Şöyle dibi pekmez biraz olmuş. Poğaçalarımız da pişti. Gördüğünüz gibi nar gibi olmuş. Çok sıcak.
Şöyle. Evet arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar. Görüyorsunuz simitlerimiz, poğaçalarımız nar gibi oldu. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, en güzel yerini çekiyorum şu an. En güzel ana geldik. Görüyorsunuz. Poğaçalarımız nar gibi oldu. Simitlerimiz. İkisi de çok güzel oldu. Aynı hamurdan arkadaşlar. Bakın yumuşacık. Hazır poğaça gibi görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Hoşça kalın, mutlu kalın. Allah'a emanet olun.